Masa başı tatbikatı 10.08.2022 saat 10. Şanlıurfa merkezi Sukay Park yolu güzergahında bulunan DSİ'ye bağlı sulama kanalı üstünde bulunan köprüden geçmekte olan tarım işçilerini taşıyan traktörün şoförünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu tek taraflı trafik kazası ve bunun sonucunda tarım işçilerinin sulama kanalına düştüğü, çok sayıda kazazedenin olduğu bilgisi 112 çağrı merkezine gelmiştir.
Hocam.
Toplanırsa onun da bilgilendirilmesi gerekiyor.
İsterseniz bu hastanelerimize söyleyelim. Hastane hap planlarını devreye koysunlar, toplanma alanları.
Hap planlarını devreye koysunlar.
Yol güzergahlarını açık tutalım. Yaralı sayısı hakkında kesin bilgi yok. Şu an ambulanslarımız seyir halinde. Bilginiz olsun hocam.
İtfaiye ekipleri anında hareket eder. Ayrıcı kesiciler ve kaldırma aparatlarıyla sıkışan vatandaş sıkıştığı yerden alınarak 112'ye teslim edilir.
Araçları olay yerine intikal ettiler. Arama kurtarma faaliyetlerine başlayacaklar.
Akabinde su kesilecek, sürekli kanal yerine geçecektir.
Yani bu işi kombine düşünmek lazım. Bütün kurumlara aynı zamanda eşit ağırlıkta bir görev düşüyor. Bunun için de bu tatbikatların önemi büyük. Belki bize masa başında yapmak basit görünmekle birlikte olay esnasında faydasını göreceğiz inşallah. Katılan tüm kurumlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, sağ olasınız.